Şimdi Çaysever Robotea Pro ile nefis bir çay demleyeceğiz. Hep birlikte. Öncelikle çayımızı koyalım üst hazneye. Bir kişi için bir dolu kaşık koyuyoruz. Şimdi 3 kişilik demlediğimizi varsayarsak ben 3 kaşık koyup üzerine, genelde adettendir ya hani bir kaşık da ekstradan ilave ederiz. Aynen öyle yapıyorum. Çayımın birazcık daha demli olması için. Evet, sonrasında önce alt hazneye su koyuyoruz ki bu da yaklaşık 1 litre kadar olacak. Evet. Sonrasında burada gördüğünüz hazneye minimum miktar kadar koymamız gerekiyor. Eğer çok demli bir çay istiyorsanız minimum miktarda koyabilirsiniz buraya suyu. Birazcık daha tavşan kanına yakın bir renk istiyorsanız 2 ya da 3 yazan hizaya kadar suyunuzu koyabilirsiniz. Şimdi çay demleme tuşuna basıyorum ve 15 dakika bekliyorum. Evet, çayımız demlendi. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi burada yeşil ışığımız yanıyor. Bir saat sonra bu yeşil ışık kırmızıya döndüğünde artık makinemizi kapatma vakti gelmiş demektir. Çok önemli bir ayrıntıyı da size söylemek istiyorum. Bunu her zaman vurguluyoruz. Çayınızın lezzeti için evet makinamız çok önemli ama en az bunun kadar kullandığınız çay ve kullandığınız suyun da iyi kalitede bir içme suyu olması çok çok önemli. Afiyet olsun.